Herkese merhaba. Eğer bu kanalda yeniyseniz ve bizi ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü burada sizlerle birlikte her zaman kalpten gelen, ilham veren ve enerji yükselten sohbetler yapıyoruz.
Hoş geldiniz. Yeni bir yılı karşılarken herkese tüm kalbimizle diliyoruz ki iki bin yirmi altı yılı sizler için sağlık, huzur, bolluk ve ışık dolu bir yıl olsun. Her birinizin hayatında yeni kapılar açılsın. Dualarınız en hayırlı şekilde kabul olsun.
Sizleri çok seviyoruz. Ve şimdi sıra geldi iki bin yirmi altı yılı Aslan Burcu yorumuna. Gökyüzü bu yıl Aslan burçlarına oldukça dikkat çekici enerjiler gönderiyor. Bu yıl adeta sahne sizin. Parlama, fark edilme ve kendinizi yeniden yaratma zamanı.
Aslan Burcu her zaman doğuştan bir liderdir. iki bin yirmi altı yılı bu liderlik ışığınızı yeniden ortaya çıkaracak. Özellikle Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki seyri sizin sosyal çevrenizi genişletecek. Yeni insanlarla tanışmanızı sağlayacak. Fikirleriniz, enerjiniz ve karizmanızla birçok kişinin dikkatini çekeceksiniz.
Gökyüzü sizin için bu yıl hem başarı hem de ruhsal olgunlaşma getiriyor. Özellikle ilkbahar aylarından itibaren güneşin güçlü konumu sizi motive edecek. Hedefleriniz netleşecek. Artık zamanı geldi dediğiniz konularda harekete geçeceksiniz.
Kariyer alanında Aslan burçları için iki bin yirmi altı yılı büyük bir sıçrama dönemi olabilir. Uranüs'ün Boğa burcundaki hareketi sizi alışılmış kalıplardan çıkararak yeni yönlere taşıyacak. Özellikle teknoloji, medya veya yaratıcılık gerektiren alanlarda büyük başarılar elde edebilirsiniz. Uzun süredir beklediğiniz bir terfi, iş değişikliği ya da kendi işinizi kurma fırsatı karşınıza çıkabilir.
Ancak unutmayın, bu yılın başarısı yalnızca dış dünyadaki adımlarınızla değil, içsel gücünüzle de bağlantılı olacak.